Bugün Minecraft canlar Bloodbath ailesini Yusuf Emir sahiplenmeye çalışacak. Evet. Çünkü o Bloodbath ailesi ben olacağım. Peki bu sefer bu sistem nasıl işliyor? Şimdi canlar, öncelikle bir köy kuruyoruz. Bu köyde güzel güzel yavru Bloodbath'ler büyüyüp Bloodbath artık hani o aşamaya gelecek olan canlılar bulunacak. Sonra canlar o şehir ufak ufak Yusuf Emir'e sataşmaya başlayacak. Ve bu şekilde Yusuf Emir tepkisini görmüş olacağız. O zaman canlar, video başlamadan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar bakın. Şöyle bir uzaktan bakalım. Canlar, Yusuf Emir'in bulunduğu ev şu an bu. Bu bizim evimiz. Şu an ben sunucuda olduğumda biliyor. Yusuf Emir'in skin'i gitmiş, yapacak bir şey yok. Çok üzüldüm. Ee, ya <laughs> Şimdi canlar, bu sefer trollün başında Yusuf Emir'in haberi olmaması lazım. Bu sefer sanki onu bulan benmişim gibi davranacağız. Nasıl yapacağız? Şurada hemen canlar güzel bir arazi bulacağız. Mesela bakın burası oldukça tatlı. Şimdi bakın cana, burayı ufak ufak minik minik evlerle sanki bir köymüş havası vereceğiz. Tamam mı canlar? Burayı biraz değiştireceğiz. Burayı biraz böyle korkunç hale getireceğiz. Aynen şunları koy. Hemen hızlıca bunları koy. Allah'tan Yusuf Prefabrik'te şu gereksiz köylü evlerini kullanmıyor. Gereksiz dedim de ilk defa bir işime yaradı bu köylü evleri bu arada şu an. Ne yapalım? Şunlar koyalım. Buraya da canlar ikinci bir köy yapacağım. Tamam mı? Bu ikinci köyde canlar Yusuf Emir diyecek ki aa burada bir şey var deyip gitmeye çalışacak, onu bir şekilde engelleyeceğim. Buraya gelmemesini sağlayacağım. Çünkü zamanla onun bölgesinde buranın sataştığını görmesi lazım. Hani gelen bir tehdit var bilsin. Ona göre hareket etsin. Şu an canlar biraz böyle buralara dekorasyon falan ekleyelim hemen hızlıca. Şuralara kemik tozları basalım, ağaçlar basalım. Hızlı hızlı olmamız lazım. Hadi bakalım bak şimdi canlar mesela şu normalde biliyorsunuz bu ağaçlar bu biyomda olmaz. Canlar bu biyomlar da olan bir ağaç değil ama burada bir farklılık var. Bak ne var acaba? Hemen canlar şunları yerleştirelim. Hemen şunları bir büyütelim. Burayı güzel göstermemiz lazım. Koyun kendi kaşından üzülürüm. Hemen cana bunu da büyüttük, tamam. Şimdi birazdan buranın içine ufak tefek Bloodbath yavruları falan yerleştireceğim. Hemen şimdi şuradan bir asa alıyorum. Canlar iki saniyede ben hemen oluşturuyorum. Şimdi canlar elimde bir sürü ruh taşı var. Bu ruh taşlarına canlar koymamız gereken canları ben yerleştirdim. Hemen size ucundan bir göstereyim nasıl aşamalardan geçeceğimizi. Canlar burada bakın. Artık yavru bir Bloodbath var. Bu asıl Bloodbath'e dönüşmeden önceki hali olacak. Hani köy artık bayağı bir ilerlemiş. Problem çıkmaya başlıyor aşaması. Ama canlar şu anda bu olacak. Çok fazla koymayacağım. Çünkü bunları tek tek elimize silmemiz gerekiyor. O yüzden can hatta silmemize bile gerek yok aslında. Bunları canlar ben çoğaltırım. Bunları ölümsüz yaptım. Hiçbir şekilde ölmüyorlar. Etrafta normal yürüyorlar ve agresifler. Şöyle survival'a geçersem gör, direkt vurdu. Direkt vurdu. Nereden vurdum be? Oğlum çok hızlı vuruyorsunuz bakayım. Bak vurdu. Vurdu. Gördüğünüz gibi. Hitbox'ları bayağı geniş. Yani Yusuf Emir bunlara yaklaşamayacak bile. Şimdi canlar hemen burayı... Aha. Cracked Volcanic Rock. Dur bakayım.
Burayı can ufaktan bir değiştireceğim ya şimdi. Survival'a geçeyim. Çok güzel, çok güzel. Zararlı olmayan bir blok. Neymiş? G Rising. Hemen canlar şuradan stick alıyorum. Birazdan Hüseyin yanına gitmemiz lazım ama. Slash slash G Rising Cracked Volcanic Rock. Slash Mask Grass Block. Şimdi canlar burayı biraz hop bak görüyor musunuz? Bak bunlar hep detay. Bunlar hep detay. Tamam güzel. Bunlar hasar vermediği için kafamız biraz daha rahat olacak. Burada canlar böyle değiştirelim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Burayı biraz değiştirdik. Şimdi canlar ben böyle bir köy buldum. Çabuk gel inceleyelim diyeceğim. Şöyle bir ama abi bir dakika, benim üzerimde demir zırh falan olması lazım. Bunların hepsini sildik az önce çünkü. Hemen zırhlarımızı giyelim. Stack alalım. Bak Hüseyin şu an sakin sakin oynuyor, kafası rahat. Bunlar koyun, tamam sıkıntı yok. Şimdi canlar nereden geleceğiz bir dakika. Eve ineceğimiz yeri bulmam lazım. Yusuf Emin nerede şu an? Ee, şu mağaradan çıkıyor gibi davranabiliriz. Hadi bakalım şöyle hop düştüm. Yemeğimizi yiyelim. Aa dur, madenlerimiz vardı bizim ya. Bakayım neler toplamışız bugün. Bugün biraz elmas toplamışız. Güzel. Ee, biraz demir toplamışız. O da çok güzel. Altın az bulduk. O biraz üzücü ama yapacak bir şey yok. Hemen şuradan meyve geçelim. Evim nerede? Burada. Evet. Aa skin'i geri gelmiş. Yusuf Emir nerede? Yusuf Emir'i göremiyorum bu arada şu an. Aa Yusuf Emir yok. Niye? Evde değil. Nerede Yusuf Emir? Şöyle bir bakayım. Allah Allah. Caner Yusuf Emir yok. <laughs> Niye yok? Aa gördüm. Tamam gördüm. Yavrum maden topladım geldim. Al bakayım şöyle. Seversin.
Bana ne?
Ne demek bana ne? O kadar kaynak topladım.
Enayi malı eyvallah kardeş.
He öyle mi diyorsun?
Umurumda mı? Ben mi dedim sana topla diye?
<clears throat> Vallahi bilemem. Yani ben normal görevimi yaptım. Onun dışında gerisi benim umurumda değil. Yusuf Emir bu arada gel, acayip bir yer buldum, gel bak. Tam
Ne bu? Ha?
sen şurayı görmüş müydün oğlum? Bu bayağı farklı köy bu arada. Baksana şuna.
Bildiğin köy işte la.
Oğlum normal Minecraft şu ağaçlar bu biyomda olmuyor. Bak şurada bir haltlık var, gel bakak. Ne haber bizon kardeş? Bak bir şey diyeyim mi? Bak ben orayla ilgili güzel ekipmanlar bulacağımıza inanıyorum. Gel hemen şöyle bir bakalım oraya gel.
Oğlum salak mısın? Bildiğin normal köy işte ya.
Oğlum hangi köyde bu bloklar var ya? Baksana şöyle bir köy gördün mü sen hiç?
Ya sus sus sus.
Ağlama işine bak. Oğlum bak bu normal bir köy değil. Al. Magma blok var köyde. Magma blok. Köyde magma.
Olabilir, olabilir. Olabilir, olabilir.
Bu ne lan? Hüseyin bir şey yürüyor. Hüseyin Emir. O ne? Hüseyin bu bana geliyor.
Ne?
Hüseyin vuruyor. Lan korusana beni, öleceğim.
Ne yapayım vuruyorsun şimdi?
Heh tamam güzel koru. Ya bir şey diyeceğim. Hüseyin sağlam vuruyor bu.
Salak mısın? Bana vursun. Yardım etsene.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çok sağlam vuruyor bu. Bu ölecek mi?
Senin, ha.
Hüseyin Emir ölmüyor bu. Ölmüyor bu.
Ben köyün köyün içine giriyorum.
Hüseyin çok büyük kaşınıyorsun. Çok büyük kaşınıyorsun. Dur bekle ben de geliyorum ya. Hemen şöyle bir gidelim.
Bakalım bu köyde neler var. Güzel bir şey var mı kaynak maynak?
Yok ya, dön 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 dön.
Yani değişik bir şu yumurta ne, onu merak ettim ben bu arada.
Bana ne kardeşim ondan bundan. Ondan bundan şundan.
Hı. Ben bu arada Hüseyin biraz madene gidiyorum. Haberin olsun tekrardan.
Yürü git, bir daha gelme.
Eee, diyene bak. Şimdi canlar. Bak Yusuf Emir oradan gidiyor. Bak köyü bir öğrettik Yusuf Emir'e. Yusuf Emir'e köyü öğrettik. Ne yaptık? Bak böyle bir köy var dedik. Yumurta da çok şaşırmadı. Yumurta da çok şaşırmadı. O yüzden canlar aşamayı hızlandırıyorum. Yılan ama bunu normal yılan zannedin. Heh, şöyle şeyler lazım. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Birkaç tane daha böyle farklı Bloodbath vari şeyler koyalım. Heh. Bloodbath'in son halde canlar şurada. Onu da söyleyeyim. Zaten Bloodbath lore'unu biliyorsanız şuradan şu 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 şu. Aynen. Yani buna biz dönüşeceğiz en son. Hem buradan da rahat görüyorum yani neyin ne olduğunu. Böyle de iyi oluyor canlar. Şimdi canlar şöyle yapacağım. Bu yumurtalara dönüşebiliyorsam önce yumurtaya dönüşeceğim. Yusuf Emir'in olduğu yere gideceğim. Onu biraz öldüreceğim. Bakayım yumurtası var mı acaba? elli nek. Vallahi var. Canlar. Süper. Şöyle gidersem F beşte göremeyebiliyoruz. Evet tamam güzel. Evet, F beşte biraz zor oluyor. Şimdi canlar hayvan gibi dalacağım. Ee, şu Xenomorph bu muydu? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Dur. Bu değil. Yolda gözükmemesi lazım aslında bunların da. Ben denemem lazım çünkü ne neydi hatırlamıyorum. Bu olabilir. Aynen bu. Hehe, sağ tıklayın tabii Yunus L P merhaba diyor. Şimdi canlar köye bir tane bundan yerleştiriyoruz. Bunu Yusuf Emir'i öldürmeye çalışıp duracak. En son geldiğimde o yaratıklardan biri abi köye geldi muhabbeti kesin dönecek. O yüzden canlar yani Yusuf Emir büyük ihtimalle onu öldüremeyecek bu arada bir yerden sonra. Ben dönene kadar acı çekmesini istiyorum. Önce Yusuf Emir'e bir gelip saldıracağım. Ee, hemen şöyle bir X alalım. Güzel bir X ver. <laughs> Titanium X. Aha Yusuf Emir orada. Bak dışarıda. Şimdi bakalım. Bloklarını kırarım. İçeri girmeye çalışıyorum. Tak. Tek yedi. Aha Yusuf Emir orada canlar. Ya yatağına niye yatmamış bu salak ya. Her zaman ben de aynı hata yapıyorum. Oyunda yatağa koyuyorum ama yatmıyorum. Şimdi canlar olaylar tatlı. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yusuf Emir evinde bir tane yaratık olduğunu farkında. Hadi bakayım görüşürüz. Ben bu yaratığı saldım. Gerisi bende değil. Aha geliyor. Canlar içeride sadece bir tane yaratık var. Umarım bu sefer akıllanır da ayaküstü yatağa sağ tıklar. Aha ya, yılan çıkıyor. Tamam güzel. Bak şu an takılıyor bak. Şu an yılan eti aha. Tamam fight başladı. Yusuf acımıyor vuruyor bak. Canlar. Kapıyı kapatmadı, kapıyı kapatmadı. Aa. Şimdi canım bundan sabaha kadar V S atar. Hatta oyunu peaceful alayım. Aynen. Yusuf'un canı da yenilensin, savaş uzun sürsün. Canlar dokuz yüz canı var yaratığın şu an benim koyduğumun. Yani Yusuf Emir sabaha kadar bununla savaşacak. Öldürmeyi dener mi bilmiyorum ama. Yani sabaha kadar birbiriyle vuracaklar canlar. Evet o ona vuruyor, o ona vuruyor, o ona vuruyor. Ha bunun hitbox'ı ne kadar? Bu da küçükmüş aslında tamam. Vurması kolay buna. Bak ölüyor mu hiç cana bak bak. Sıfır hasar yaratık. <laughs> Ah, ah, pes etti artık.
Artık pes etti uğraşmakla bak. Hemen hızlıca kapıyı. Nice. Kapattı. Tamam. Güzel. Canlar şimdi hemen hop yumurtayı aldım kaçtım. Hemen şöyle gidelim şuraya. Tamam, bunu yaptık. Şimdi canlar, köyü biraz daha geliştirme vakti. Bu köyü Yusuf Emir'e tekrar gelmesi için bir sebep sunmamız lazım. O yüzden buraya güzel bir şeyler koysak güzel olur. Mesela uranyum. Ha, bunu koymayayım, bu oyunu bozar. <laughs> Oyunu bozar canlar, onu koymayalım. Prefabrikten basit bir şey koyabilirim. Hmm, tatlı bir şey. Nethergate. Yeni Nethergate'ler geldi mi? Aa, gene aynıları var ya. Bunları biliyor bu. Magic Temple. Bunu hatırlamaz ama koymak istemiyorum. Watchtower koyalım canlar. En temizi. En temizi bu arada. Aa, yeniler gelmiş, süper. Aha. Canlar burası gelişiyor her geçen gün, şimdi bakın. Burayı gördüğü zaman diyecek ki ya. Şimdi bir defa şöyle bir durum da var zaten. O yaratık buradan geldi. Buraya uğrama ihtimali var Yusuf Emir'in. Yusuf Emir buraya gelene kadar hızlıca biz de koyabildiğimiz kadar kule koyalım buraya. Yusuf Emir daha gelmiyor değil mi? Daha gelmiyor. Tamam, gelince dururuz zaten. Biraz daha kule döşeyelim şuralara. Canlar bildiğiniz şu an burası ayrı bir köy durumunda. Yusuf Emir geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Bak dört tane kulesi oldu. Bayağı genişledi burası. Güzel. Hatta kuleyi biraz ön tarafa... Hatta Yusuf Emir'e yaklaştığını hissettirelim mi canlar? Yusuf Emir'e bu bölgenin yaklaştığını hissettirelim. Hani yaratıklar gelişiyor ve kulelerini buraya getirmeye başlamışlar. Öyle düşünün. Tık tık. Tamam. Bakayım Yusuf Emir nerede şu an? Yusuf Emir hala evde mi ya? Oo tamam, beni görmedi büyük ihtimalle. Canlar çok küçüğüm ya, belli bile olmuyorum. Allah'tan. Tamam bak. O kulenin dikildiği anı gördü büyük ihtimalle o. Canlar bildiğiniz şehir oluşmaya başladı. Bak beni görmedi. Aha orayı görmüştür ama bak. Orası değişiyor. Canlar bu bölge şu an değişiyor ve içerideki yaratıklar çok farklı yaratıklar. Evet gelmeye başladı. Süper. O zaman canlar biraz daha kule dikelim. Sanki burası Yusuf Emir gelirken böyle bir evrimleşiyormuş gibi dursun. Tak. Ben yumurta olduğum için yerde olduğum sürece canlar çok beni anlamaz. Şu yumurtadan önce dalacağı bir sürü yaratık var köyde benden önce. Aynen şöyle bir kale daha koyalım. Bir kale daha diktim. Bakayım Yusuf Emir geldi mi bu arada? Şu an geliyor hala galiba, bakayım. Aynen geliyor. Vallahi geliyor. <laughs> Canlar köy büyümüş. Yusuf Emir bak. Hop hop. Aa Yusuf Emir niye saldırmıyor bunlar? Ha oyun peaceful'daymış çünkü. Allah orada saldırdı, burada saldırmadı. Bir garip oldu şu an. Lan saldırmaya başladılar. <laughs> Güzel. Yusuf Emir kolay kolay. Yani burası Yusuf Emir. Aa bunlar normal kule dikmişim ben. Onu yeni fark ettim. He, çaktırmaya bir şey olmaz ya. Yusuf Emir şu an kaleye kaçıyor değil mi? Evet kaleye kaçıyor canlar. Çaktırmadan şuraya bir yaratık koyayım. Arkasında geçeyim ben. Hah tam şurada tam. Bak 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 canlar. Şu an iyi. Aha beni görmüyor da. Beni görmüyor. Süper. Tık. Aha dibinde spawn oldu. Hop ağaç tepesine. Hayda. Yusuf şu an ağaç tepelerinde kaldı. Güzel güzel. Şu an bir şey diyeyim mi? Çok iyi gidiyor. Şu an çok iyi gidiyor. Bizlik çok bir durum yok. Şunları da çıkarayım. Bu arada ben de madene gitmiş gibi olduğum için biraz malzemeleri toplayayım. Ee, biraz daha demir bulduk ya bugün canlar. Biraz daha demir bulabildik aynen. Yusuf Emir bu arada orada sonsuza kadar kalabilir. Ben eve gideceğim. Yusuf Emir'in gelmesini bekleyeceğim. Yusuf Emir gelene kadar canlar biraz takılıyoruz. Etrafta gezeriz. Bir şey yaparız. Yani yapacağımız şey bol şu an bizim.
Ama Yusuf Emir'in gelmesi lazım. Hatta survival'a geçeyim. Aynen. Şöyle biraz takılayım etrafta ya. Yani mesela bu kuleler ney? Şunları öldürelim. Akşama yemek lazım. Akşama sağlam yemek lazım. Aa burada kule var. Tamam bu kuleye bir bakalım neymiş bu. Hemen şöyle gidelim. Öldürdüm. Bu kule değişik lan, bu ne? Dur bakayım. Çıkılmıyor. Lan korktum oğlum, öyle gelinir mi ya?
Oğlum burada kuleler var. Karşı şey binada şey var. Kurtlar murtlar var. Karşı yerde garip garip yaratıklar var.
Ben dedim ama değil mi orası normal değil diye sana.
Oğlum ne mod yükledin de böyle oluyor?
Ya bilmiyorum, ben şöyle büyülü balta modu falan vardı bir tek. Nasıl? Sevdi mi, vereyim mi? Ama vurma, öleceğim.
Görüşürüz.
Ayıp et. Çok ayıp et.
Ben mi? Bir kes sesini ya.
Ya lan ben ne yaptım?
Kes sesini moruk ya.
Gel sana tüy vereyim gel. Bizon tüyü.
Bana ne oğlum biz onu ne yapacağım? Bir tarafımı sıcağı yapacağım.
Allah Allah. Hem sen bana öyle vuruyorsun da ben de sana vurayım mı bir tane?
Hayır vuramaz.
Bir tane vurayım ya. Gel gel bir tane vuracağım vallahi. Bak acıtmayacak oğlum, bu balta çok az vuruyor. Dört buçuk vuruyor. Gel gel ödeş.
Oğlum vurma bak, vurdu vurma bak, vurma. Vurma, hayır vurma. Git oğlum, gelme, salak mısın?
Ya sen senden iyi oynadığımı biliyorsun. Ha? Hadi. Hadi. Hadi nereye kaçacaksın hadi. Hem.
Salak mısın? Git.
Niye? Lan buralar benim geldiğim mağaralar. Hadi görüşürüz.
Ya!
<laughs> Tamam. Canlar şimdi yolu bulamadım bahanesiyle ben hemen o köye geri gidiyorum. Artık. Ama yok, önce beni bir görmesi lazım. Dur canlar, geri gideceğiz. Önce geri gitmemiz lazım. Daha konumuz bitmedi Yusuf Emir'le. Canlar yoksa problem çıkar. Şöyle gidelim. Hop hop tıp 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 tırıp tıp tıp tıp. Bura değil lan. Oğlum ben bu evi hep karıştırıyorum ya. Heh oğlum tamamdır. Al. Eve hızlı yol yaptık sana işte. Bunlar.
Salak mısın? Niye bana vuruyorsun? Sen mallık mal mısın?
Kardeşim silahımı test ettim. Sen de beni çatıdan aşağı attın. Ha? Ben sana hiçbir şey dedim mi?
Atarım.
Geri zeka. Arkanda spawn olacağım biliyorsun değil mi? Hop.
Oğlum bırak beni salak.
<laughs> Vurma. Canım acıyor. Kapıyı da kapatıyor üstüme. Bak gerici anlar yaşanıyor. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Git oğlum, harbiden döverim ha. Yürü git.
E Hüseyin bendeki sağlam vuruyor orayı ee, halledi. Yani oraya gideyim mi gitmeyeyim mi?
Bana ne oğlum, ne yapıyorsan yap. Umurumda mısın?
Bir de bir şey diyeceğim. Bizim evin yanı niye taş?
Ne?
Şurası niye taş?
Oğlum oradan yumurta geldi, orayı kapadım. Yumurta geldi eve, saldırdı bana.
Oradaki yaratık buraya mı geldi?
Ya ne bileyim oradaki yaratık mı? Geldi saldırdı işte, ben de kapattım. Bu açıldı burası.
Plank yok mu ya?
Ya dayı umurumda değil ya. Bırak git.
Dur köşelerden malzeme çalacağım dur. Hem çok...
Oğlum bak git diyorum sana. Git git. Alo git.
Yok dur iki dakika kapatayım orayı oğlum, o kötü gözüküyor. Geri zeka. Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Tamam.
Oğlum lan.
Ya geri zeka.
Geri, sen salaksın.
Ya oğlum.
Dur. Şurayı bir kapatayım. Lan ne yapıyorsun? Arızalı mısın lan? Yusuf Emir odunun var oğlum. O manyak mısın? Ne yapıyorsun sen? La çekilsene oğlum, kapatacağım kapıyı. <laughs> Al! Evinde şeyine koymazsam. <laughs> Yani bu ne?
Oğlum salak mısın sen? Ne yapmaya çalışıyorsun mal? Git düzelt.
Lan sabahtan beri düzeltmeye çalışıyorum, vuruyorsun.
Ya it itsin lan sen sen var oğlum. Vurma anım.
Geri zekalı. Sen o oğlum bendeki silahla sen kendindekini bir mi tutuyorsun? Bunun adı titanyum. Titanyum. Kaldıramazsın bunu. Adama bak ya. Artistik yapıyor. Hop. Ben madene topuk. Hemen ben maden topuk canlar. Ben madene topuk hazır bu. <laughs> Bunun interneti patates gibi olduğu için şu sıralar ben topuk. Güzel. Şimdi canlar artık güzel aşamalara geliyoruz. Ne yapıyoruz? Artık canlar Bloodbath'i ufaktan canlandırmaya başlıyoruz. Artık bir Bloodbath olayına girişelim. Şimdi canlar tam net göremeyebilirsiniz. Boyutumdan dolayı. Ama belki ufağına dönüşebilirim daha iyi gözükeyim diye. Aynen. Bu Bloodbath iyidir. Ama benim bir de uzak mesafeli bir silah ihtiyacım var. Üstümü tamamen siliyorum artık. Sniper rifle var. Ee, başka neyimiz var? G iki bombamız, nuke'umuz. Bunları en son koyarım. Bu oyunu patlatır şimdi. Roketimiz var. Ghidorah staff'ımız var. Ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Ama bak canlar. Şunu kullanabilir miyim? Mesela bir daha bir deneyeyim. Vurabilirsem bunu kullanacağım. He, boyutumdan dolayı eğimim çok kötü oluyor. Canlar bu arada time set night çekiyorum. Haberiniz olsun. Tamam. Biraz gece takılacağız. Biraz gece takılacağız. Şimdi bakalım buradan bizim kullanabileceğimiz başka bir şey var mı? İşimize yarayacak bir şey varsa onu kullanacağız canlar. Başka çaremiz yok yani. Yo, başka bir şey de yok, tamam. Yani bir bow arrow kullanabilirim belki. Bir deneyeyim bakayım yayı tutturabiliyor muyum? Yay da biraz eğimli gidiyor ya. Canlar en iyisi şu an sniper. Yani en iyisi sniper canlar şu an. Tamam. Şu an Godzilla olarak işimize başlıyoruz. Ama önce canlar Summon Thunder. Ee, Lightning Bolt. Evet. Hop. Bir yıldırım daha. Bir yıldırım daha. Ya biliyorsunuz Minecraft yıldırımlar çok güzel duyuluyor. Bir yıldırım daha. Bir yıldırım daha. Tamam güzel. Şu an canlar var ya, Yusuf Emir'in aklını almaya gidiyoruz. Bir yıldırım daha çakayım. Bakayım Yusuf Emir'i görebilecek miyim şu an? Şu an kulelerin oradayız. Tamam güzel. Bir yıldırım daha çaktırayım. Yani geldiğim aralarda yıldırım çakmaları duyulsun. Yani gel, geldiğim belli olsun yani canlar. Hemen şöyle bir gidelim. Aha. Yusuf Emir beni gördü. <laughs> Üstüne geliyorum. Bana vurmaya çalışmayacak herhalde değil mi? Aynen. Oğlum şu an bir şey diyeyim mi? Acayip bir sinematografiyle oynuyoruz oyunu hadi. Hop tak bir tane daha. Hop. Tüfek mermisi ateşledim, olmadı. Abi budur. E ama işte şuraya yetişemiyorum ya. Kollarım kısa kalıyor. Ben bunu nasıl kıracağım? Ya bir çözümü var aslında da canlar. iki dakikalık bir çözüm. Bir dakika. Şimdi canlar. T N T. Flint and Steel ama umarım Yusuf Emir dışarı bakmaz. Çünkü dönüşmem lazım iki saniye. Hemen dönüş. Canlar hemen şu T N T'leri yerleştir. Hemen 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 hemen. Hızlı hızlı yerleştirelim evin üstüne. Tam o hala aşağı kat. Aa, beni görmedi. Oha! Aniden yukarı ışınlandım la. Tamam güzel. Az daha görüyordu çünkü. Nerede bizim dönüşeceğimiz için? Aha burada. Şimdi canlar.
Kolumun boyu yetişmiyor ya. Ya şöyle yapabilirim. Tamam. Tık tık tamam. Şöyle. Hop, creative'e geri geçerim. Patlat patlat. Bir daha patlat. Ne biçim patlıyor oğlum bunlar? Çok dandik ya. Şöyle patlatsam. Aynen beni şu an, evet. T N T'ler patlıyor canlar bak. T N T'ler biraz kötü patlıyor bu arada nedense. Çok çözemedim. Ama bayağı kötü patlıyorlar oğlum T N T'ler. Ya bu kadar dandik patlamamaları lazım normalde. Allah Allah oğlum, çok kötü patladılar ya. Ben daha böyle... Aha tamam, güzel, böyle patlaması lazımdı. Güzel. Güzel, böyle patlasın zaten ya. Şu an böyle patlasın zaten. O bir şey diyeyim, şu an evden çıkamıyor korkudan. Ben de giremiyorum ya. İki taraflı da duruyoruz. Bakayım. Oo! Yatağa gene... Aa, yatağa yatmıştı da ben yatağı parçaladım, doğru, öyle bir şey var. Tutturur muyum? <laughs> Bir şey değil mi, bu sniper mermisi tek atıyormuş canlar. Dur golemde bakayım ne kadar. Oha goleme de. La goleme de tek atıyor bu. Oğlum bozuk. Hatta canlar bir üst kademeye daha geçelim mi? Aha la bu. Daha da büyük oldum. Aha. Daha da büyük oldum. Güzel, rakunlar bayağı korkunç gözüküyormuş bu arada. Kıramıyorum ki blok ya. Blok kıraydım ben neler neler yapardım da şu an. Üzdü. Şöyle bir göz göze gelebileceğimiz bir yer bulabilecek miyim acaba, bir alan? Şurada göle gelebiliriz belki cana. Şu sağdaki pencereden dur bakayım. Göremiyorum Hüseyin Emre. Saklanıyor içeri. Aa tamam gördüm. Oğlum. Anlık bir tırstı içeri kaçtı ya. Çok iyi. Canlar tamam, ben daha fazla uzatmayacağım. Bayağıdır Hüseyin üstüne gidiyoruz. Hemen şöyle kapı açıkken. Tıkız. Oh yes.
Ananı.
Kardeşim o köyden geldim. Beni e, bloodbath yaptılar. <laughs> Gel seni köye geri götüreceğim, bekle. Seni ben bir köye götüreyim de bir tur attırayım dur. Bak burası bizim. Burası bizim şehrimiz, tamam mı? Burada adam olacaksın.
Ya bu şehrin tamamı sana girsin ya.
Ağlama lan. <laughs> Tek yiyor oğlum. Sniper çok eğlenceli. Neyse yakalım buraları. Yakalım buraları. Yusuf Emre'yi güzel sinirlendiriyoruz ya.